Special Gamers'lerden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün Minecraft'ın 5. partını çekiyorum. Bugün ilk introyu kullanacağız. İlk olacak galiba. Benim de tam bilgim yok. Videoyu çekmiyorken şuralara birkaç kez oynadım. Şuralara tarla sistemi falan yapacağım işte. Onun gibi planım var. Yağmur sesini biraz daha mı kıssak? Yok. 5'te 2. 5. Partta diamond'ımız ya 4. partta diamond'ımız oldu. Bu sefer de tarlamız olacak. Ne kadar var? Neredeydi? Almamışım bile. Ne kadar güzel. Burayı biraz düzenlerim. Video kaç dakika var? Tam 20-25 iyi. Videolar artık tam gaz devam etmeyi düşünüyoruz. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Hani böyle gücüne gücüne böyle. Ömerler benden özenti yapmışlar. Hemen yeni seriye başlamışlar. Fark ettim ki daha çok izlenmişler. Ne yapacağız? Biz daha çok izleneceğiz. Hadi gayret. Çok garip ya. Aynı şeydeyiz. Yine de birbirimize karşı. Öyle olmasın. Dostluk olsun, barış olsun. Acaba şuralardan ot toplasam. Başsız mı o? Oho, başsız. Süper. Ben bunu günlerce izlerim. Başsız zombi. Beni görebilmesi bile büyük yetenek bence ya. Dostum benim şeyim nerede? Headshot. Ya işte Ghost Archers hani. Kafasıza bakalım kafa. Oha. Hoşt. Şu an her yerden geliyorlar. Ben sadece bir tarla yapacaktım da buga girdi. Ya kafasıza kafa atmak. Kafasız zombiler niye yeni galiba onlar ya. Bana bir garip geldi. Bunlar hep değişik değişik. Bak gözleri yok bunun da. Şöyle. Daha 5. parttayız. 24 leveliz. 25 olacağız. Ben niye koşamıyorum ha? Her taraf su zaten.
Ya bir gidin artık, sabah olsun ya. Vallahi yeter. Canımı sıktılar. Tip tip zombiler. Hadi be. Hadi bakalım kafamıza hadi. Oh shit, yakalayamadık onu, geri geri gittik ama. Oka kafa atmaya çalıştık az önce. Şöyle bir şey vardı. Şuradan alırsam devam edebiliyordu. Evet. Şimdi diyorsunuz Hasan niye böyle bir şey yaptı? Bir taktik var aklımdan. Şöyle yapacağım. Şunun altları da ıslanacak. Şöyle göstereyim ben. Gördüğünüz gibi orası da ıslanıyor. Ne kadar güzel söyledim. Islanıyorlar. Dahiyim ya. Şuraya şöyle koysak. Kalsın ya. Hiç uğraşamam. Neyse. Oho, ben daha hiçbir şey yapmamışım ki. Gördüğünüz gibi her böyle lan niye geçmedim ben bu kapıdan? Ha. Her part böyle değiştiriyorum böyle kafama göre. Ve işte özel. Sopa. Taş da yapalım ya. Değişik olur. Evim de çok güzel böyle ya. Öyle böyle değil yani. Önüne alamamışlar benim evin. Kim yaptı bunu ya? Kaldır bunu buradan. Ne kadar güzel gözüküyor. Hobarlarla. Kafasız zombilerle tarlalı bir günde tarlalı. Şunu şöyle, şunu şöyle. Hadi biraz da tarla yapacağım. Tarla. Bana tarla için tohum verin gençler. Lazım biliyorsunuz mu hani? Hı hı. Dalga mı geçiyorsunuz ya? I kill you. Piggy. Piggies. Çiçek var. Aa bir tane çıktı, yaşasın. Artık aç kalmayacağım bir taneyle. Şöyle dalların arasından.
Türlü türlü sarmaşıklarla iç içe giriyoruz. Bu hiç yani hoş bir durum değil. Söylemesi bile yani benim içimi diken diken etti o derece. Hop. Acaba neyle kassamlardan daha çok gelir? Vallahi kaç tane geldi? Bir tane. Çok, yarısını alsınlar. 2 oldu. Oo bak. Aha. Ben burayı hatırladım. Hatırlamamışım. Burası ne peki? Ben mi yaptım burayı? Bakalım. Arıyoruz. Bir tane daha bulduk. Aslında bunu video çekmeden önce yapmalıydım. Tüh. Kaç olmuş? İyi. Kaç? 6 dakika. Günlerdir yağmur yağıyor. Açım değilim. Aç değilim yani. Karnımız tok. Hani böyle biliyorsunuz böyle yalnızlık hissi var böyle içimde. Bu kız arkadaş olayı değildi ya. Yalnız gezmezdik en azından. Hani böyle kahramanlık yapılacak da bir yerdeyiz yani. Tam böyle kız arkadaşını vuracak. Geçecek yok. İskelet böyle tam kız arkadaşını vuracak. Veya creeper patlayacak lan. Ha, CTRL ile yakınlaştırıyor, güzel. Güzel. Sinsi taktikler o zaman. Hiç gitmedi. Oh yeah. Keskin nişancıyım. Ya ne kadar güzel vuruyorum ya. Okumuz bitti, evet. Hurra! Allah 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 Allah. Ya ya ya. Pislik. Tek attım. Güçsüz. Çelimsiz bunlar ya. Hem kaç tane var? 7 tane, süper. Hani başlangıç olarak iyi bir rakam bence. 3 tane daha var. Şöyle yapalım.
Buralar ıslak galiba. Çit yapalım. Çit. Çit ha, sopadan yapıyordu değil mi? Sopa, zopa, zopa, zopa. Şöyle. Tüh, fuck. Oho. Şöyle, şöyle. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Hop, ikişer tane. Very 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 nice. Bunları da saklarız artık. Ne haber liseli? Yanına yaklaşmaya yanaş... Neyse. Aslında burayı genişletebilirim. Da biz daha yeni başladık ya, aman. Başlat şuradan. Yeni intromuza verdiğiniz kaç saat? Bir saatte 150 kişi izlemiş. 150'ye yakın kişi. Bu bayağı güzel bir şey. Büyüyoruz. Büyümeye devam ediyoruz. Büyüyeceğiz. Kapı yapmayı unuttuk. Güzel mi? Hayır, bir de hepsini kullandık. O sıkıntı ya. Hiç mi düşünemedim arkadaş? Oha, vallahi hepsini kullanmışız. Bana şimdi odun mu lazım diyor bu. Bana odun verin. Neyse, odun yokmuş. <clears throat> Özür dilerim. Lay. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. İyi. 5 dakikada ben medeniyetler açarım. Medeniyetler kapatırım. Orta çağa bile geliriz yani, o derece. Hurra. İşte böyle de güzel bir planım verin. Evimi gördünüz umarım. Göstermemiş de olabilirim. Göstermiş de olabilirim. Bir şeyler yaptım ben ya. Hop hop hop. Bir tane kapı yeter. Aslında yapabiliyorsam iki tane yapayım da yetmiyor. Hayırlısı be limon.
Hı hı hı. Ve işte hazır. Tarlamız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Da torch, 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 torch. Torch, torch, torch. Hop şöyle. Lan. Bir saniye, ne oldu ya? Torchlar nereye gitti? Doğru. Ben de diyorum neden torchum yok benim. Ve yağmur bitti. Oyun sesini biraz daha açayım. 10 iyidir. Ve direkt zombi seslerini duymaya başladık. Bu daha hoş. Bence oyundaki en güzel özellik şunların üstüne torç koyulabilmesi. Başka hiçbir şey yok yani. Tarlamız bu kadardı. Karnımız da bu kadar. Espri yeteneğimin çok yüksek olduğunu söylemiş miydim? Bu video size bir gün sonra gelecek. Sebebi TTNet. Yani TTNet candır ya. Ne kadar ucuz, yavaş olsa da candır yani. Burada kalsın. Fırınlarımız. Daha çok fırın yapalım. Olmazsa burası kalır. Buraya havuz. Oh yeah. Havuz partisi. Işıklı. Işığı var. Siz ışıklı havuz partisi gördünüz mü? Göremezsiniz. Bu bir ilk yani. Şöyle yapalım. Keseceksin. Hadi. Kırılmadan kesersen adamsın. Adamsın lan. Da hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Hala kırılmadım bu ya. Akşam oluyor arkadaşlar. Ve benim daha yatağım yok. 3 gündür uyumuyorum. Yani oyunda. Gerçekten uyumuyorum, neyse. Oralara girmeyelim. Kısacası ben kaç dakika oldu ki? Biraz daha eğlenebilirsek eğlenelim. Kaç? 12 dakika olmuş. Kısa kısa olmasın. Böyle dakikalara baktığımdan beri hep 17'lerde bir şey yapmaya çalışıyorum. Hemen şöyle yapalım o zaman. Haydi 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 haydi. Evimizi kaybetmeyelim diye. Olmadı. Haydi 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 haydi. Let's get it on to do what you gonna do.
Ne yaptım ben, hiçbir fikriniz var mı? Yok. Tabii ki de olmaz. Yani çünkü bunu ben yaptım ya. Yani bunun bir amacı olamaz. Kapı bize çalmadı. Eğer duyduysanız tabii. Mikrofonum hassas biraz. Oo, rengarenk. Bu bir rüya olmalı. Oo bak ben burayı çok sevdim. Ben burayı nasıl? Lan kaç ama. Rüyada boğuluyoruz arkadaş. Sizin için geliyorum. Bakalım bunlar pembe çıkacak mı? Pembe çıkmazsa oyun... Terbiyesizler, siyah çıktı. Aa bak bundan iki tane siyah çıktı. Rüyadayım galiba. Ama real bir rüya bu, real. Oo, küp yaşasın, gözlü küp. Şu an aklımda binlerce isim var. Mesela kafasız zombiler de yapabilirim bu şeyin adını. Rengarenk ahtapotlar da yapabilirim. Rengarenk ahtapotlardan çıkan siyah mürekkepler de diyebilirim. Rüyada boğulmak da diyebilirim. Yani birçok şey diyebilirim ama birçoğunuz videoları sonuna kadar izlemiyorlar. Birçok şey kaçırıyorlar. Kusura bakmasınlar. Aslında ana. Vay arkadaş. Ben ne etmişim ya. Bizim burada kemiklerimiz dolusuyla var. Alın ya, alın alın. Vallahi doymayın, alın ya. Şuraya küçük yapmışım. Tüh. Neyse ben büyütürüm orayı. Vay arkadaş ben ne etmişim. Şu tarlamızı hemen büyütelim. Ama tam da kırılacak zamanı bulacaksın arkadaş sen de. Hadi. Hadi adamsın. Adamın dibisin lan, adamın dibi. Şunu bitirelim. Kırarsın onu da adamsın. Hoba. Hoba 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 hoba. Al işte. Boşuna 64'te kullandırdılar bana. Terbiyesiz herifler. Bol bol sendimiz var. Kumumuz var. Bu arada hadi satayım. Lan hayır. <laughs> Ah shit. Pislik. <laughs> Ya korktum. Lan lanet. Ya. <laughs> Fuck you. Acayip korktum. Yani bunu görmeliydiniz. Görürsünüz umarım. Videoyu izlerseniz görürsünüz. Ve bu benim bayağı hoşuma gitti. Tam beklendik bir şeydi. Reytingleri arttıracak bir şeydi. Bayağı hoş oldu bu. Çok hoş oldu. Ama şu acayip of of çok pis korktum.
Hani bir insan bir korkar iki korkar ama böyle de korkmaz. Şöyle hemen. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Şöyle yapsak olmaz mı? Hey. <laughs> Bayağı hoştu. Ve tam oldu. Gördüğünüz gibi buralar büyüsün. Kaç dakika oldu bakalım hemen. 43 ise. Bir dakika. Benim matematik. Aa, videoyu burada durduralım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.